Kayseri'de arda arda meydana gelen artçı depremlerin bilançosu artıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca yapılan incelemede altı yüz altmış olan ağır hasarlı yapı sayısı sekiz yüz elli bire yükseldi. Ağır hasarlı raporu verilen binalarda yıkım başladı.
Kayseri'de depremin hasarı artıyor. Ağır hasarlı yapı sayısı altı yüz altmıştan sekiz yüz elli bire çıktı. Kahramanmaraş merkezi iki büyük depremin etkilediği Kayseri artçılarla aralıklı olarak sallanmaya devam ediyor. Merkez üssü Hacılar ilçesi olan dört nokta sekizlik depremin ardından da kentteki hasarlı binalar ağır hasarlı binalara dönüştü.
Kayseri'de meydana gelen bağımsız depremlerin hemen ardından bazı binalarda ağır hasar meydana geldi. İşte sekiz yüz elli bir ağır hasarlı bina yıkımına başlandı.
Ağır hasarlı binaların çevresinde güvenlik önlemleri alındı. Binaların kontrollü şekilde yıkımı yapılıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Kayseri İl Müdürlüğü'nce on üç bin yüz dört bina için dayanıklılık testi başvurusu alındı. Ağır hasarlı sekiz yüz elli bir yapının içinde altı yüz elli altı konut, yüz kırk altı ahır ve depo, on iki okul, altı kamu binası, dört ticarethane, iki cami ve yirmi beş minare bulunuyor. Kentte hasar tespit çalışmaları sürüyor.